Zürih'in merkezinde hizmet veren Asscar Bosch servisindeki tek hedef müşteri memnuniyeti. Her türlü servis imkanının sunulduğu mekanda müşterilere kaliteli hizmet sunuluyor. Her marka aracın garantili servisini yapan Asscar Bosch Servisi on yedi yıldır Zürih'te müşterilerine hizmet veriyor. Asscar Bosch servisine getirilen araçlara başta mekanik, kaporta, boya, yedek parça, aksesuar, cam, kilit ve döşeme gibi tüm gereksinimleri anahtar teslimi tek elden çözüme kavuşuyor. Asscar Bosch servisinin sahipleri Süleyman, İsmail ve Bilal Göktaş kardeşler hizmette öncü olmanın gururunu yaşıyorlar. Haftanın altı günü müşterilerine hizmet verdiklerini belirten Süleyman Göktaş, kalite için ellerinden gelen her şeyi yaptıklarına dikkat çekti.
Biz İsviçre'de Göktaş kardeşler olarak on yedi senedir beş personelimizle birlikte haftanın altı günü müşterilerimize en iyi hizmeti sunmaya çalışıyoruz.